Tarkan tarafı.
Merhabalar dostlar.
Hatırlayamıyorum işte o anı. Hani çarşı anını Kayınpederimle olan, hayır, çarşı anını hatırlıyorum.
Tipimi özellikle düzeltmeden çekmek istedim. Hiç, yani hayatımın hiçbir evresinde bu kadar kendimi salmamıştım.
Ya ben kendim gerçekten ifade edemiyorum.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Böyle yatıyorum, kalkıyorum, uyanıyorum, uyuyorum,
O zaman şöyle yapalım. Hayır hayır. Rami Bey bir saniye. O onu demedi. O onu Rami Bey o onu demedi.
anlamıyorum. Bugün dördüncü gün, dört gündür bu odadan, salondan dışarı çıkmıyorum.
Dedi ki yani kayınpederim gelene kadar biz kayınpederimi arayalım. İyi görmedim değil mi?
Kendi odamda yatmıyorum Mardin'den döndüğümden beri çünkü.
Böyle bir yanlış Çarşıya gittin.
Evet.
Çarşıda kayınpederinle alışverişe mi gittiniz?
O odada e, aldatılmayı öğrendim.
Neye gittiniz?
Aa, akşam işte e, çarşıya gittik.
Aldatıldığımı öğrendim. Ranzanın üst katında yatıyordum o gece ve üst katını kardeşime verdim.
Nereye? Akşam. Nereye?
Ben alt katına geçtim.
Kayınpederim görmüştü biraz.
Ama alt katında da çok üzüldüğüm, çok ağladığım zamanları hatırlıyorum ve sanki hani o ana gidiyorum.
Orada baktık ve şöyle uğradık. Şey yaptık.
O yüzden o odada da yatamıyorum. <laughs> Böyle salonda, koltukta yatıp kalkıyorum yani.
Hiçbir şey çıkmayınca eve geldik.
Şimdi Tarkan'a geliyoruz ya, Tarkan'ın fotoğrafını da verelim ekrana.
Ee,
Tarkan'ı tanıdın değil mi Bayram?
daha iyiyim yani.
Tarkan'ı sen tanıyor musun Mehmet amca?
Bilmiyorum neden. Bazen iyiyim, bazen daha kötüyüm. Bazen öyle içimden bir an ağlamak geliyor durduk yere.
Bir kere de gördüm.
Görmedin.
Yani bir an aklıma bir şey geliyor ve bir anda ağlayabiliyorum.
Biliyorsunuz Hasan Basri Bey'in cinayetinden dolayı e, tutuklanıyor ve cezalandırılıyor.
Yani böyle otururken bir anda ağlıyorum falan.
Ben o konuyla ilgili Tarkan'ın fotoğrafını veriyorum.
Bazen de bir anda iyiyim yani.
Sen görmedin. Sen görmedin.
Ee, ama ilk defa galiba üç hafta
Sen daha önce görmüş müydün?
İşte o arabada görüntülen şey yaptım yani.
oldu. üç haftadır bu sabah ilk defa gözümü onunla açmadım. Yani uyandığımı fark ettiğim an yine bu kalp çarpıntısı başlıyordu bende.
Polisler gösterdi. O arabada bir sefer gördüm. İşte o, o gün akşamki o anı o şeyde hatırladım yani ben.
Bu sabah ilk defa öyle olmadı. Bu sabah ne bileyim işte annem nereye gitti?
Gözü biraz kısık diye. O yüzden.
Bu soba niye böyle?
Deryacığım, pardon, pardon Deryacığım bir dakika.
İşte elektrikli soba acaba açık mı?
Orada Mehmet'i arayalım diye.
Fişi takılı mı falan. Bunlar yani normal şeyler düşündüm.
Ali Bey, Ali Bey.
Sonra e, sonra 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 aklıma geldi.
Kayınpederinle beraber gidiyorsun çarşıda Mehmet'i arıyorsun.
Sonra
Evet.
Sen ayrı arıyorsun, baban ayrı mı arıyor?
rüyam aklıma geldi. Rüya gördüm.
Hayır, biz babamla beraber.
İkiniz beraber yürüyorsunuz.
Barış, yani ben onu affetmişim galiba rüyamda.
Sonra yürürken yürürken karşınıza Tarkan mı çıkıyor?
Çok da hatırlamıyorum.
Tarkan değil, oradaydı işte.
Onu affettiğimi gördüm.
Hani bizi beklediler, orada gördük yani.
Ee, İnşallah hiç affetmem onu.
Babam diyor yani.
Affetmemeliyim de zaten.
Tarkan değil.
Ali Bey ne diyor? Ne demeye çalışıyor?
Affetmemeliyim.
Baba şu araba
Yani mutlaka ve mutlaka bir terapiste gitmek istiyorum.
araba var.
Bir psikoloğa gitmek istiyorum.
Hatırla baba. Sen de hatırla.
Çünkü e, ben yani ailemin,
Tarkan'ı.
Bu arada başka isimlerle kullanıyoruz.
arkadaşlarımın tavsiyelerinden daha çok, yani aynı şeyi bile söyleseler, tıpatıp aynı kelimeleri bile söyleseler, ama o hani karşımdaki psikolog okumuş, doktor falan ya.
O yüzden ben Bayram'ı e, aileye gelince Tarkan'ı Mustafar'ı, e, Mustafa Kaya'nın, Tarkan'ın, Bayram'ın görülmeyi, görüntüleri görmediği konusunda da heyecanlı düşünüyorum.
Ben onların söylediklerine çok dikkate alıyorum.
Diğer fotoğrafı da verir misin?
Yani dediklerini yapıyorum.
Yani mutlaka e, Bayram'la ilgili.
O yüzden bana iyi gelecek, çok iyi gelecek.
Hani Bayram hayatında bir kere görmüştün değil mi sen Tarkan'ı?
Ee, belki bugün zor.
Bir kere, sadece bir kere.
Ama bu evden de bugün de çıkmam lazım artık. Çok sıkıldım.
Sadece bir kere.
Benim bir tane arkadaşım var, Azra Su. O da çok uzakta oturuyor, Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü'nden bile çok uzakta. Yani Avrupa yakasının bir ucunda o, Anadolu yakasının bir ucunda ben, Pendik'teyim. Birbirimize çok uzağız. Hani buluşmak istediğimiz zaman hafta sonu olmalı. O da hani sabah erkenden gitmem lazım ki akşam eve gelebileyim. O yüzden onunla da buluşamıyoruz. Zaten hafta içi çalışıyor. Benim de çalıştığım günler oluyordu.
Sonra niye konuşmaktan vazgeçti?
Çalışmayı falan bir kenara bıraktım. Neyse ki işten çıkmıştım. Şu an çalışıyor olsaydım nasıl çalışabilirdim bu kafayla? Bilmiyorum, belki daha iyi olurdu. Kafayı meşgul ederdim. Biraz çalışmayı da aslında şöyle, ben bir buçuk sene çalıştım bir yerde. Ee, ama yarısından fazlası orayı istemeyerek geçirdim. Yani çok yoruldum oradan.
Sen Derya'yı da hiç aramamışsın.
Hep böyle Allah aşkına bugün de mi gideceğiz?
Tarkan'ı da hiç tanımıyormuş.
Bugün de mi işe gideceğiz? Diye diye böyle. Bir de Ataşehir'deydi. Yolum çok uzaktı. Yemek yoktu. Yemek götürüyordum yanımda. Böyle hep büyük bir çantam oluyordu. İşte üç vesait falan. Çok yoruldum yani. O işte çalışmaktan. Hani kendimi ittire kaktıra ittire kaktıra öyle aylar geçti. Ve çok yoruldum yani. Artık gitmek istemiyordum. Geç gidiyordum.
Mehmet'i arayalım dedi.
<clears throat> dokuzda olan mesaimi aylar boyunca dokuz buçuk ona doğru yaptım. Kimse bir şey demedi çünkü belli oluyordu yani, yapmak istemiyordum. Hani zorla yapıyordum yani.
Anlatır mısın? Nasıl gittiniz Tarkan'a?
Kendim ifade edemiyorum gerçekten.
Tabii o şirket de iyi bir şirket değildi yani. Ortamı iyi değildi, insanları iyi değildi, öyle söyleyeyim.
İsmi de geçti onun, Cüneyt.
Hmm. <clears throat>
Çocuk çay ocağı. Orada görüşmeye gittik tabii yani.
Yani artık çalışmak da istiyorum açıkçası.
Arkadaşıymış ya.
Ama hiç onları düşünmüyorum, biliyor musunuz?
Mehmet Aferin abi.
Mesela ben bir yere iş görüşmesine gitmiştim.
Bilgi alabilmek için.
Orası aslında büyük bir şirket, güzel bir şirket.
Yani Mehmet o zaman kayıp ya.
Telefonu nasıl buldunuz Tarkan'ın?
Ama e, bana yani çok da düşünmediğim bir departmanı teklif ettiler.
Telefonu e, yapmışlar bir şeyden, e, Mehmet'in telefonundan
Benim istediğimi teklif etmediler.
Yani görüşmeden çıkarttığın Tarkan öyle mi buldu Derya'yı?
Hani bilemedim, hani onu daha önce yapmadığım bir şey. Yapabilir miyim?
Çünkü benim telefondan arandı.
Satın alma departmanını teklif ettiler bana.
Hani ben tabii ismini bilmediğim için
Ama ben e, daha önce sadece
öyle oldu yani.
Tamam, sonra Tarkan sana mı geri döndü?
yani satın almayla ilgili ufak tefek şeyler yapmıştım hani tecrübe bakımından.
Ve Tarkan'la da görüşmeleri var ya daha sonra.
Hiç satın alma departmanında çalışmamıştım.
Sonra bir haber var mı yok mu diye yani aramıştır.
Sonra sen de onu mu aradın?
Biraz ondan tereddüt ettim falan. Tişörtüm çok güzel değil mi bu arada?
Bahsetmiyordu, Ali Bey'den bahsediyor.
Acımasız olmak istiyorum.
Görüşmeleri falan hiç Tarkan'da bir o zaman
Bundan sonra hayatıma acımasız bir insan olarak devam etmek istiyorum.
Tamam, sonra siz Tarkan'la görüştünüz mü?
Bencil olmak istiyorum.
Istemedim.
Nankör olmak istiyorum.
Görmeye görüşmeye gittiğimde nerede Nerede buluşmaya
Empati kurmak istemiyorum.
E, adres
Duygusal olmak istemiyorum. Anlayışlı bir insan olmak istemiyorum.
Hayır.
Man kafa olmak istiyorum ben bundan sonraki hayatımda. Cahil olmak istiyorum. Her şeyi bilmek istemiyorum. Bundan sonraki hayatımda kötü bir insan olmak istiyorum ya. Acımasız olmak istiyorum.
Bir yandan bir şey olsa ele ver.
Neyi hatırlamaya çalışıyorsun?
O anki ya beni aramıştır diye şey yapıyorum ama.
Kendime zaman tanıyorum. Okey Ebrar.
Senin erkek.
Şu an psikoloğa gidemiyor falan olabilirim.
Seni aramış bu adam.
Daha doğrusu kendimi sürüklemem lazım.
Arattırdık abla, benim telefondan arandı.
Çünkü beni elimden tutup götüren biri yok.
Hepimizin telefonundan arandı çünkü.
Ama şu anda kendi psikoloğum kendimim.
O zaman tek tek hepsinde biz yani hepsini bütün arkadaşlar
Ee, Eber'e kendine zaman tanıyacaksın.
aradık yani.
Daha henüz iki hafta falan oldu sanırım.
Diye.
Üç hafta mı oldu? Bilmiyorum.
Sen o sırada bir sürü kişi olabilirsin.
Ee, kendine zaman tanıyacaksın. Bunun bir ayı var, iki ayı var, üç ayı var. Bu normal bir ilişki değildi ve bunu bunun bittiğini artık kabullen.
Biz bir de kaç göç olan bir ülkede yaşamıyoruz yani.
Artık yok yani böyle bir şey. Sevgilin yok.
Ararsın.
Bekarsın.
Kız arkadaşını da ararsın. Günde yüz bazı kız arkadaşlarım var.
Seni aldattı. O seni aldattı.
Yüz tane mesajlaşma.
O yere göğe sığdıramadığın, çok sevdiğin, uğruna herkese yalan söylediğin, küçük düştüğün,
yüz elli tane vardı. Bana ile ilgili yani birçok kişiyle orada kadın erkeği yok yani.
yalancı olduğun,
Konuşursun, ondan bahsetmiyoruz biz zaten.
o yani uğruna her şeyi yapabileceğin o insan,
Söylediğiniz için birbirinize hiç konuşmadığınızı söylediğiniz için.
çok sevdiğin, ya her şeyi bırak, her şeyi geçtin. Çok sevdiğin, bütün tüm sevgini, tüm enerjini verdiğin o insan seni aldattı. Hem de nasıl aldattı? Flört uygulamalarından.
Sana kimse bunu soramazdı ki.
Ee,
Sen sadece Mehmet ortadayken bir başkasıyla
konuştuğu bir kızı Instagram'dan ekledi. Instagram'dan fotoğraflarına baktı. Ee, seninle kurduğu hayalleri onunla kurdu. Hissederek veya hissetmeyerek hiç fark etmez. Sana seni seviyorum dediği ağzıyla konuştu o lafları. Aynı ağız, aynı dil, aynı beyin, aynı kalp.
Sonra diyorsun ki o komşu öldü. Ben ne yapayım o komşu öldü ölmedi.
Dolayısıyla Ebrar, sen bunu yaşadın. Allah sana bunu gösterdi. Allah sana bunu göstermeseydi hiçbir boktan da haberin olmayacaktı Ebrar. Böyle mışıl mışıl uyuyacaktın. Dört ay daha asker yolu bekleyecektin. O başkalarına asker yari yapmışken asker yari bir tane olur.
Mehmet'in arkadaşı Mehmet'i sor.
Piç! Sen iki tane sevgili olabileceğini düşünüyorsun ama asker yari bir tane olur.
İşte boş ver. Mehmet gidiyorsa o çay ocaklarında orada diyor ben.
O zaman.
Orada hiç arkadaşım yok.
Neydi adı, Recep miydi? Siz de tanırsınız
Sikeyim ya. Valla başıma gelen.
Vallahi tanımıyorum.
Ya ben niye ben bir türlü mutlu olamıyorum?
O adamın arkadaşı olsa tanırdım. Niye tanımayayım?
Sen tanıyor musun Recep'i?
İki buçuk yıl boyunca ben çok mutluydum ya. Niye benim hayallerimi yıktın ya? Niye benimle oyun oynadın böyle?
Tek başına mı yaşıyor?
Hayır, hayır.
Tamam, Recep'in karısı var mı?
Senin sorunların yok muydu? Ben senin bir sürü sorunlarını görmezden geldim. Kendimi kandırdım. Bazı şeyler konuştuk, sen de biliyorsun.
Seni arayıp kocanı mı soruyor?
Sana söylemiştim hatta bak. Bu düşüncelerini, bu laflarını bir daha, birkaç kere daha duyarsam senden soğuyorum diye, hatırlar mısın bilmiyorum ama çok ciddi bir konuşma yapmıştık.
Devamlı bir
İlişkinin bir, bir buçukuncu yılı falan. Fakat ben onunla ayrılabilirmişim o an.
Bu aralar bilmiyorum.
Yani o bir ayrılma sebebiymiş aslında. Yani ayrılabileceğim aslında o kadar zaman varmış ki ve o kadar bana ayrılmak için şans verilmiş ki. Ben bile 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 ben mutsuz olmayı mı tercih ettim acaba ya? Ben bunu neden kendime yaptım? Neden kendime yaptım? İnsanlara kızdığım şeyleri ben neden yaptım? Neden ben ya mutsuz olmuyordum aslında. Mutsuz olduğumu da hissetmiyordum. Çünkü ben mutsuz da değildim yani. Ama acaba ben şöyle mi yaptım? İşte atıyorum mutsuz olduğum bir konu varsa mutsuz olduğum beş konu var. Tamam bu ağır basıyor deyip bunu sildim mi? Tam olarak da öyle yaptım.
Ya Rahmi,
Ya bu zaten bu, bu karakterde bir insan. Demek ki aldat yani bir tane psikoloğu dinledim. O bana iyi geldi. Podcast. Ee, diyor ki anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. İşte aldatmak nedir? Aldatmak ne demektir falan. İşte ne aldatmadır? Falan filan anlatıyor, anlatıyor. Diyor ki en sonunda diyor aldatmak bir tercih meselesidir. Aldatmak bir seçimdir. Her zaman aldatmamak gibi bir seçiminiz vardır ama siz aldatmayı seçmişsinizdir. Ve şunu da söylüyor. Diyor ki ee, şu an konuşurken bile böyle boğazım düğümleniyor yani. Diyor ki ee, aldatmaya kadar gelmişse o ilişkide zaten diyor bazı şeyler ya kopmuştur ya tükenme e, şeyine gelmiştir diyor raddesine. Ve diyor aldatmak sadece eğer diyor affetmeyi düşünürseniz bundan sonra bunu da bilin ki diyor aldatmak sadece buzdağının görünen kısmıdır diyor. Evet belki sevgi vardır ama o ilişkide zaten bazı şeyler zaten doğru gitmiyordur diyor.
Benim kardeşim mesajını Naci Asteğmen dört kere ne yazdı?
Doğru.
Ya peki bir şey söyleyeceğim.
Dört kere
Doğru.
Belki de bu, belki de bu Re- Recep'e ne oldu sonra?
ne dedi?
Öldü mü? Niye? Allah rahmet eylesin.
Benim kardeşimin canı bu kadar mı hiçe sahip?
He?
Bıçaklandı.
Zaten bıçaklandı.
Şey bacağından.
Neden bu?
Bacağından mı? Bacağından.
Niye bıçak? Niye bacağına bıçak?
Kavgaya karıştı. Karıştı.
Ha.
Ne diyeyim sana ben?
Yani o o var yani bir Recep bir onu biliyorum yani.
Ne diyeyim yani?
Ben başka Recep bilmiyorum.
Bir insan durduk yere niye...
Ben sana söyleyeyim.
Bir insan niye sevdiğini öldürür?
K'la mı başlıyor?
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Gerçekten. Harbiden yaşadık ya bunda.
Benimkisi K harfiyle başlıyor.
İnsan sevdiğini...
Hayır.
E, İkinci bir Recep daha mı var?
Bilmiyorum ya. Hiç ben yani şey yapamıyorum yani.
Ne kadar Ebrsu bıçakladı, öldürüyor.
Bir tane Recep biliyorum.
Bir insan niye öldürür sevdiğini?
Tamam, soyadı ne onun?
Hele böyle durduk yere yani.
Onu ayrı söyle.
Bir söyle başar
Hani diyorum size de diyorum, arada böyle bir şey olsa, bir kavga, gürültü, anlaşamamazlık.
K harfiyle başlıyor işte.
Anlaşamamazlık vardı bazı konularda.
Teyze, senin dedenin soyadı K harfiyle başlamıyor mu?
Mesela bu gündemle alakalı. Siyasettir, tarihtir,
Orta sekiz.
E diyorsun K harfiyle başlıyor ya işte senin soyadı da.
bakış açılarıdır. Bazı konularda hiç anlaşamıyorduk.
Ya Ku derler.
Ben zaten bundan çok korkuyordum.
K derken
Ee, ilerleyen zamanlarda ciddi bir şeyler yaşanırsa ben bu konularla alakalı belki boşanırdım bile ha.
K, L, M, N.
Çünkü belki çok fazla üstüme gelecekti. Yani şu anda sadece fikrini söylüyor. Mesela diyor ki ben böyle düşünüyorum, sen yanlış düşünüyorsun diyor bana.
Ocak ayında itibaren
Hani bazı medeni seviyelerde tartışıyoruz ama ciddi bir şey olduğu zaman belki o dozunu kaçıracaktı.
ne zaman Mehmet Ocak ayından itibaren Ekim'de yani siz aile arasında konuşmaya başlıyorsunuz.
Çünkü öyle bir şeyler hissediyordum bunda. Mesela ben ee,
O bir şey yaptı mı etti?
Evet, kayboldu
son zamanlarda bu boykot meseleleri oldu.
Görümce.
Ee, mesela benim yaptığım bir eyleme saygısı sıfırdı yani.
Annem
Saygı duymuyordu. Tamam, sen onu mantıklı bulunuyor olabilirsin.
var.
Senin için mantıksız olabilir. Okey, sen yapma.
Evet.
Benim yaptığıma niye böyle bokluyorsun?
Hı?
Ben yapacağım. Bu bana mantıklı geliyor.
Anlamıyor oğlum sen?
Annem ile, hayır benim annem ile onun annesi, babası akraba.
O Derya'nın
Sürekli şu saçımdan ötürü dikkatim dağılıyor ya.
Kerime'nin kardeşi zaten o.
Boyamıyorum dostlar.
Kerime'nin kardeşi.
Olabildiğince bekleyeceğim. Bekleyebildiğim kadar. Çünkü yıprandığını hissettim.
O zaman ya senin Mehmet olmak için aramıyor
Ee, Gratis'ten de çok Urban Care'ın
Akraban olarak arıyor.
Tabii.
müthiş bakım malzemelerinden aldım.
Mehmet
Ee, biraz onları yapmak istiyorum. Biraz böyle böyle bir bakım bombası yapmak istiyorum saçıma.
Diyorsun onu, ne diyorsun ya? Hakikaten kendini yani.
Çünkü kopar diye de korkuyorum.
Sen biliyor musun?
Yani gerçekten akrabalık ilişkisi
Ben bir şekilde hayatıma devam edeceğim zaten. Etmek mecburiyetindeyim. Çok üzüleceğim.
Benim akrabam demen lazımdı.
Yine çok üzüleceğim. Üzülmek de benim hakkım. Çünkü ben onu çok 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 sevmiştim.
Kendimi ifade edemiyorum.
Yani her şeyleri geçtim.
Sana söylemek gerek
Zamanmış, emekmiş, insanlar ne dermiş. Her şeyleri geçtim. Çok sevmiştim yani.
İfade edemiyorum.
Öyle böyle değil. Çok sevmiştim.
Sen sadece yaptıklarını açıklayabilecek
Çok sevmiştim. Yani hayatımda hiç kimseyi ben o noktaya getirmemiştim, onu getirdim.
çıkarmak istemediğin
Ve aramızda çok ilahi bir şey olduğuna inanmıştım. Biz tanıştığımız zamanlarda e, arkadaşım bana tarot bakmıştı. Onu görmüştü. Tanıştığımız gece miydi? Tanıştığımızdan bir önceki gün müydü? O gün, o gündü. Arkadaşım tarot falında onu görmüştü bana.
Aradığın numaralar çıktı diyordun ya, diyorsun ya. Onu da hiç anlamadım ben. Kimin telefonunu biz de burada aray aradık kaç kişiye telefonlarına bakalım diye.
Yani çok böyle şey bir şekilde tanıştık. İşte böyle ben takıntılıydım. İşte çift saatler, işte e, manifestler, üniversite zamanlarımda yine kötü anlar geçirmiştim. Daha sonrasında hani kendimi toparlamaya bu şekilde çalışıyordum yani. Manifestler yapıyordum. İşte e, yoga yapmaya falan çalışıyordum. Bir şeyler yapıyordum. Bu zamanda karşılaştık biz ona ve e, çok da şey karşılaştık yani. Bence benim fikrimce. Güzel karşılaştık. Böyle ne istediğini bilen biri gibiydi. Yani e, saklamıyordu, gizlemiyordu, açık konuşuyordu falan.
He, o zaman pardon bir dakika lütfen.
<clears throat> Yani cüretkardı yani.
Yani siz
O hoşuma gitmişti bende. Hani böyle şey, gel buluşalım mı falan değil de mesela hadi gel gidelim şuraya falan böyleydi.
bulduktan sonra içine.
O hoşuma gitmişti. Komikti de, sempatikti de.
Böyle mi aldın?
Ee, ilk zamanlar boyu bana çok kısa geliyordu. Boyu kısa zaten ama e, yani normal aslında, bilmiyorum.
Telefonunu bulunca mı S'ye bastın aldın onları?
Yani ne bileyim böyle ilahi bir şeyler olduğuna, ruh eşi olduğumuza, e, bizi kadersel olarak bizi birleştiren bir şeyin olduğuna o kadar emindim ki. Ama belki de bugünleri yaşamam için belki de gerçekten kadersel olarak biz birleştik ama bu şekilde ayrılabilmemiz için.
Derya bu konuda böyle araştırdığını bana söylemişti.
Yani onun hayatı da öyle, benim hayatımda da belki bize bir ders olması gerekiyordu.
Böyle
Belki bunu gerçekten yaşamamız gerekiyordu ve ikimiz bunu yaşamak için birbirimize vesile olduk yani.
hiçbir hiçbir şey yapmıyor.
İncelemeden,
Tamam bak çok önemli bir şey söylüyorum.
<clears throat>
incelemeden geldikten sonra, incelemeden geldikten sonra
Lütfen hazır mısın? O telefonu... He?
Mesela e, bir daha hayatında bilmiyorum, eğer gerçekten pişman olmuşsa hayatında bir daha kimseye yapmaz bunu.
önce
Bulunca mı bunu yaptınız?
Hayır.
Mehmet'in telefonunda yapılmıyor ama anlattığına göre.
Çünkü belki de benim bunu affedebileceğimi düşünüyordu büyük ihtimalle.
Telefon elinde olmalı.
Ben çünkü genel olarak zor şeyler yaşayan bir kızım. Ee, yani kolay bir hayatım olmadı. Şımartılmadım hiçbir zaman. Ee, ve hep ona anlatırdım yani. İşte bugün şöyle oldu, bugün birisi bana böyle dedi, bugün birisi böyle yaptı. Ee, böyle yani çoğunlukla haksızlığa uğrayan bir insanım, öyle söyleyeyim. Ve çoğunlukla bazı şeylere sessiz kalmak zorunda olan bir insanım. Ve e, belki de bu da, yani o da e, benim bu huylarımı ona da uygulayacağımı zannetti.
İlk defa
Ama kimse vazgeçilmez değildir yani. Evet, sana çok bağlıydım ama bağımlı değildim.
Haberim yok, yeni öğrendim.
Sayın Üstadım söylediği gibi.
Öğrenelim. Nasıl yaptın bunu?
Şebnem Ferah.
E, o an unutulacak bir şey değil.
Çok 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 bağlıydım. Hatta bir aralar bağımlıydım da. Neyse ki o zamanlar olmadı.
Bunu bir anlat. Bir şey soracağım çünkü hadi ama lütfen sıkıldım ya.
Yani ilk bir sene falan çok iyiydik diyorum ya, hani bağımlıydım o zaman gerçekten ama
Müge.
bu akrep burcu ya, ondan herhalde.
Çok çok
Ee, belli bir zaman ben onun kim olduğunu doğru düzgün anlayamadım. Kendini tanıtmadı. Yani tanıttı ama mesela nasıl bir hayat yaşadığını ben çok sonradan anladım.
Ya kızım bunu hatırlayacak bir şey yok. Bu senin yaptığın ya.
Ee,
Yani insan tarhana
bazı şeyleri sonradan öğrendim. İşte çok böyle şey bir hayatı olduğunu benden önce. Ee, hızlı bir hayatı olduğunu sonradan öğrendim.
O an
Normal bir insan gibi duruyordu yani.
İşlemi, işlemi nasıl yaptın?
Ama annem hissetmişti ya. Gerçekten anneler hissedermiş. Annem hissetmişti, bu böyle serseri bir tipi var falan demişti. Anne dedim ya ne alakası var ya falan demiştim. Yok yok bunda böyle bir serseri tipi var demişti bana.
Şifreyi yazdığınızda açılıyor.
Anneler hissediyor.
Eğer telefon üzerinden uygulamayı kullanıyorsanız. Mobil uygulamayı kullanıyorsanız. Sürekli
açılıyor. Ben hemen alıyorum telefonu bakayım öğreneyim şimdi Melike'den. Ver, ver, ver yani. Bunlar da hep güzel
Benim var, ben kullanıyorum.
Günlerdir yapamadığım konuşmalar bunlar. Kafamın içinde dönenler.
Şeye, o sekmeye bana gösteriyor. Ben genelde şunu kullanıyorum. Kullanımlarım ne kadar, işte ne kadar dakikam kaldı, ne kadar internetim kaldı.
Ya biliyorsun işte bak Melike biliyor işte anlatıyor. Kötü bir şey değil. O anlatıyor. Demek sen de biliyorsun bunu. Bunu neden soruyorum? Bu adam on yedi Ekim'de kaybolmuş. yirmi dört Ekim'de sabah onda Tarkan
Hayat beni neden yoruyorsun?
aradı da sabah.
Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun.
Sen Tarkan'ı aramalısın ki. Ama Tarkan da senin telefonu ne arıyor?